Bu videoda kontür uygulamasından bahsedeceğim. Kontür uygulaması yaparken ten renginizden iki ton koyu pudra seçmeniz gerekiyor. Fırçanın ucuna az miktarda aldığım pudrayı elmacık kemiğinin altından başlayarak hafifçe uyguluyorum. Bu uygulama sırasında fırçayı hiç bastırmıyorum. Daha sonra fırçada kalanı hafifçe alın boşluklarına da uyguluyorum. Kontür uygulaması sayesinde yüzümüzün daha şekilli ve daha yukarıda gözükmesini sağlayabiliriz. Daha sonrasında tekrar aldığım ürünü çene kemiğinin alt kısmına uyguluyorum. Böylelikle çene kemikleri daha keskin gözükecek. Yüzün yarısını kontürledim. Etkisini rahatlıkla görebilirsiniz. Kontür pudrasını hafifçe göz kapaklarınıza uygulayarak gözlerinizin daha yukarıda ve daha derin gözükmesini sağlayabilirsiniz. Kontür pudrasını gözaltı line'ına da geçerek doğal bir göz makyajı oluşturabilirsiniz. En son gözleri de kontürleyerek kontür uygulamamı bitiriyorum.